Evet. iki bin yirmi dört üniversite tercih ve tanıtım döneminde planladığımız canlı yayınlarımızda bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Demir hocamız huzurlarınızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hocamız öğrenci adaylarımızın sorularını yanıtlayacak. Hocam, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi ne zaman kuruldu? Ne zaman mezun vereceksiniz? Böyle başlayalım. Ben de aday öğrencilerimizin sorularını alayım.
Herkese merhabalar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi iki bin yirmi yılında eğitim öğretim hayatına başladı. Hali hazırda Bursa'da bulunan iki tıp fakültesinden biri durumundayız. Ee, şu an öğrencilerimiz beşinci sınıfa geçti. dördüncü sınıfı bitirdiler. Ee, seneye altıncı sınıf oluyor. Bir sonraki sene mezun vereceğiz inşallah ilk mezunlarımızı.
Evet. Hocam, aday öğrencilerimiz Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesini neden tercih etsinler?
Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi'nin e, yeni kurulan bir fakülte olmasına rağmen birkaç e, önemli artısı var diye düşünüyorum. Bunlardan ilki e, biz e, hibrit bir modelle kurulduk. E, tıp eğitimi malumunuz e, iki evreden oluşuyor. İlk üç sene teorik eğitim ağırlıklı e, tıp eğitimi, kalan üç sene ise daha ziyade usta çırak ilişkisine dayanan klinik staj eğitimleri ve internlük eğitimi. Ee, bizim ilk üç senemiz Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde e, okuyor öğrencilerimiz. E, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileriyle aynı şekilde. E, neticede köklü bir üniversite, temel tıp eğitimi konusunda yetkin. Öğrencilerimiz ilk üç sene mağdur olmuyorlar. Çok iyi eğitim alıyorlar. E, klinik eğitimleri ise kendi bünyemizdeki Bursa Şehir Hastanesi'nde ve Bursa Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapıyoruz. E, her iki hastanede Bursa'nın, sadece Bursa'nın değil, tüm Güney Marmara'nın e, sağlık üssü konumunda yaklaşık üç bin yatak kapasitesi, beş yüzün üzerinde yoğun bakım, her gün yirmi bin muayenenin yapıldığı, ayda beş yüz bin kişinin muayene olduğu iki büyük hastane, her türlü teknik donanıma sahip, her türlü özellikli işlem, her türlü hasta görme imkanı mevcut. Ee, ikinci artımız e, öğrenci sayımızın az olması. altmış, altmış artı iki öğrenci alıyoruz. Ee, üç bin yataklı hastanede on beşer kişilik gruplarla staj eğitimi yapıyoruz. Ee, hocalarımız birebir ilgilenme imkanı var öğrencilerimizle. Öğrencilerimizin her türlü vakayı görme imkanı var. Bir diğer önemli artımız Bursa'da olmamız tabii ki. Bursa merkez nüfus üç milyonun üzerinde, hatta Güney Marmara ile altı milyona hitap eden bir şehir. Tarihi, doğal güzellikleri söylemeye gerek yok. Kültürel yönden, sosyal yönden çok gelişmiş bir il.
böyle bir ilde bugüne kadar tek fakülte vardı tıp fakültesi olarak. E, artı kalacak yer sorunu bugüne kadar yaşanmadı. Çünkü çok sayıda yurt imkanı var. Ee, en önemli avantajlarımızdan bir tanesi de bu diye düşünüyorum.
Evet, hocam çok güzel özetlediniz ben sormadan. <laughs> Evet, e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi Bursa'da merkezi bir yerde konuşlanıyor. Öğrencilerimizin barınma sorunu yok. E, çevrede yurt imkanları var.
Aynen.
E, ilk üç yılı Uludağ Üniversitesi'nde e, teorik kısmı, e, diğer e, klinik e, bilimleri de şehir hastanesinde dediniz değil mi hocam?
Şehir Hastanesi, bir de Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi var.
E,
Ee, Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi de daha köklü bir eğitim kurumu. yirmi beş yıldır asistan eğitim, yani uzmanlık eğitimi veren bir kurum. Bugüne kadar binlerce uzman hekim yetiştirdi. Köklü bir kurum. Şehir Hastanesi de beş yıl önce kuruldu. Ee, o da bizim bünyemizde. Her ikisinde de, yani klinik stajları her ikisinde de e, yapıyoruz. E, bir diğer artımız, söylemeyi unuttum. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlıyız. E, on bir tane tıp fakültesi olan altmış üç eğitim araştırma hastanesi ile afiliye, çok sayıda e araştırma merkezi olan bir üniversite. Sağlık alanındaki en büyük üniversite. Öğrencilerimiz isterlerse yurt içinde e, mensup olduğumuz Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı diğer e, fakültelerde de bazı stajlarını yapma imkanına sahipler aynı zamanda.
Evet, dolayısıyla her ne kadar sanki yeni açılmış, henüz yeni e, mezun vermemiş gibi gözükse de aslında çok köklü, hem teorik hem de klinik bilimler e, eğitimi açısından e, içimiz rahat, güzel bir e, eğitimle hizmet vermekteyiz diyorsunuz.
Aynen.
Elinize sağlık hocam. Akademik kadronuz nasıl?
Teşekkür ederim. Ee, şu an yaklaşık iki yüz civarı öğretim üyemiz mevcut. Sağlık Bakanlığı'na bağlı iki hastane, Sağlık Bakanlığı kadrolarıyla beraber iki yüzü aşkın öğretim üyesi var. Yani altmış iki öğrenci alıyoruz. Ee, bu sene dördüncü sınıflar iki yüzün üzerinde akademisyenimiz mevcut. Her geçen günde bu sayı artıyor. Dediğim gibi biz ihtisas, Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi zaten yirmi beş yılı aşkın süredir e, köklü bir eğitim kurumuydu. Şehir Hastanesi ile bu daha da güçlenmiş oldu. E, akademisyen yönünden sıkıntımız yok. Zengin bir kadroya sahibiz. Her türlü özellikli iş, işlem Bursa'da, Güney Marmara'da yapılan tek iki merkez diyebilirim. Ee, öğrencilerimiz gelince bunu daha iyi anlayacaklar. Eskiden televizyonlarda gördüğümüz ya da kongrelerde gördüğümüz birçok işlemi şu an çok rahat bu iki hastanede de yapma şansına, görme imkanına sahip öğrencilerimiz.
Evet, öğrencilerimizin ulaşım sorunu yoktur herhalde hocam. Hem e, klinik eğitimleri için gideceklerinde stajlarına ya da diğer teorik eğitimlerini alacakları zaman kampüsle şehir merkezi arası ulaşımları nasıl sağlanıyor?
Ulaşım sorunu yok.
metro var, çok sayıda otobüs var. Şu an öğrencilerimizin yüzde doksanı bu Görükle kampüsü denilen Uludağ Üniversitesi'nin de içinde bulunduğu bölgeden geliyorlar. Şehir hastanesi zaten oraya yakın. Yüksek ihtisasla metro ile ulaşım var. Dediğim gibi bu yıl dördüncü sınıf öğrencilerimizin eğitimini biz yaptık. Yüksek ihtisasla ve şehir hastanesinde. Herhangi bir ulaşım sorunu yaşamadılar. Ee, Bursa zaten çok trafik yükü olan bir şehir değil. Ee, kozmopolit bir şehir ama e, bir İstanbul, İzmir gibi e, trafik sıkıntısı zaten bulunmayan bir şehir. Dediğim gibi zaten öğrencilerin büyük çoğunluğu belli bir yerde olduğu için ulaşımla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşanmamakta.
Evet, yemek, yiyecek imkanları nedir e, çevrede?
Yemek e, çevrede çok sayıda Uludağ Üniversitesi'nin kampüsünde zaten kalıyorlar ağırlıklı o bölgede, Görükle bölgesi. Tamamen öğrenci kenti gibi bir şey aslında o Görükle bölgesi. E, klinik staj eğitimlerinde ise dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta, altıncı sınıfta bizim kendi hastanelerimizde normal personelle beraber yemeklerini yiyorlar bu yıl olduğu gibi. Şehir hastanesinde ise şehir hastanesinde, yüksek ihtisasta ise yüksek ihtisasta personel yemekhanesinde yemeklerini yiyor arkadaşlar.
Evet. Hocam akreditasyon hep soruluyor. Daha önceki canlı yayınlarımızı takip etmişlerse aday öğrencilerimiz mezun vermek gerekiyor akredite olabilmek için. E, vurgu yapıyoruz buna.
Aynen.
E, henüz mezun vermediğimiz için akredite değiliz. Ancak e, mezun verdiğimizde bunun için çalışmalarınız olacaktır, değil mi? Ne söylemek istersiniz?
Biz şu andan o, o akreditasyon konusuna başladık. Hatta yurt dışı tanınırlığı olan fakültelerden bir tanesiyiz aslında şu an ama akredite olamıyoruz henüz mezun vermediğimiz için. E, mezun verdikten sonra en kısa sürede akredite olacağımıza eminim yani.
Evet. Öğrencilerimiz sordukları için şuna vurgu yapabiliriz. Kadavra görebiliyorlar rahatlıkla. E, laboratuvar, e, klinik e, uygulamaları noktasında e, eksiklerimiz yok ya da tamam dediğimiz.
Şu an temel tıp eğitimi kısmında tabii kadavra işleri, laboratuvar olayları. Ee, az önce bahsettiğim gibi yeni üniversitelerde genelde sıkıntı oluyor bu ama biz Uludağ Üniversitesi'nde okunduğu için ilk üç sene e, ki Uludağ Üniversitesi de o yönden çok e, yeterli simülasyon merkezi, laboratuvarları, kadavraları, e, herhangi bir sıkıntı yaşamayacaklarını düşünüyorum. Bugüne kadar da olmadı öğrencilerimiz çünkü ilk üç yılı Uludağ Üniversitesi'nde. E, kendi bünyemizde olsa yeni kurulan üniversitelerde o handikap var gerçekten. Ama bizde öyle bir sıkıntı yok.
Evet, öğrencilerimizin yararlanabilecekleri sosyal imkanları var mıdır kampüs içerisinde?
Ee, öğrencilerimizin neredeyse tamamı Görükle kampüsünde kalmaktalar. Yani Uludağ Üniversitesi'nin şu an elli bin yaklaşık öğrencisi var tıp dışı. Tüm öğrenciler orada. Yani orası bir öğrenci kenti gibi e, aslında. E, Bursa'dan mezun olan öğrencilerin neredeyse tamamı bir şekilde Bursa'ya geri kal geri gelmek için uğraşıyorlar. O kadar memnun kalıyorlar, öyle diyeyim yani.
Evet, maşallah. Hocam başarı sıralamasından bahsedebilir misiniz? Yüksek puanlarla mı alıyorsunuz?
Biz o, yani Bursa'da Uludağ Üniversitesi on binle falan kapatıyor genelde. Biz de on üç bin civarlarıyla on bin ile on üç bin arası alıyoruz ortalama ilk on üç binde. Yani şu an yüz yirmi civarı tıp fakültesi var ülkemizde. Biz yeni kurulmamıza rağmen otuzuncu sıralarda e, falanız yaklaşık. E, ki bu daha da her geç her geçen sene daha da e, teveccüh artıyor.
Evet. Hocam öğrencilerimizden şöyle bir soru var. Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesine başladım ama ailem başka bir şehirde olduğu için o şehirdeki Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Tıp Fakültesine geçiş yapabilir miyim? <laughs> Daha sonra.
Yani yatay geçiş imkanı tabii e, aslında biz ilk, ilk üç sene sadece kendi bünyemizde yatay geçiş yapıyorduk. Daha kolaydı. Şu an YÖK e, diğer e, üniversitelere de açtı. E, yatay geçiş yapabilir. E, yatay geçiş dışında kendi içimizde yıl yıllık e, şey yapılabilir belki. Özel öğrenci statüsünde e, yani kadrosu burada kalmak kaydıyla başka ilde okuyabilir. E, ama yatay geçiş şartları diğer üniversitelerde neyse bizde de aynı şu anda.
Evet, yurt dışından e, yabancı uyruklu öğrenciler için yatay geçiş söz konusu mu diye bir soru var.
Yani YÖS almıyoruz biz. Yurt dışı öğrenciye şu an için kapalıyız. YÖS'ten öğrenci almıyoruz. Çünkü dediğim gibi Uludağ Üniversitesi'nde okuyor ilk üç sene öğrencilerimiz. Şu an için e, YÖS kontenjanıyla öğrenci almıyoruz. E, öyle diyeyim. Diğer yatay geçiş kısmı her sene üç kişi, her sınıfa üç kişi şeklinde alıyoruz. Sayıyı artırmamak için.
Evet, zor sorular gelmedi hocam. Sorularımız bitti. Aday öğrencilerimizden. <laughs> Varsa bir soru daha alabilirim. Buyurun yazın sevgili genç arkadaşlarımız. Çok teşekkür ediyoruz hocam kıymetli katılımlarınız için.
Evet.
Bursa çok güzel bir şehir, büyük şehir.
Ben teşekkür ederim.
Zamanında Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış.
Kesinlikle.
Sağlıkla ilgili bölümler olmalı orada e, hakikaten. E,
Bence tıp fakülte, hep söylüyorum, tıp fakültesi sayısı az Bursa için. Yani altı milyona hitap eden bir şehirde elli yıldır Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi bu vazifeyi üstleniyordu. Ee, şimdi biz e, başladık ama hala yeterli değil. Bence en az iki üç tane daha tıp fakültesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, sevgili takipçilerimiz, bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Demir hocamızla bir aradaydık. Aday öğrencilerimizin sorularını yanıtladık. Saat on iki otuzda Trabzon Tıp Fakültesi'nde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.